Sayın delegelerimiz, resmi sonuçlar ve birleştirme tutanağı oluşturulmuştur divanımız tarafından. Sonuçlar, seçim sonuçları Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kollarımızın 15. Olağan Kurultayı sonuçları. Genel Başkan adayı Asu Kaya 477 oy. Genel Başkan adayı Aylin Nazlıaka 146 oy ve geçersiz oy sayısı 10.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim.
Görevi bugün büyük bir onurla devretmekte olan Sayın Aylin Nazlıaka'ya sözü bırakıyorum. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sevgili kız kardeşlerim, gerçekten çok yoğun geçirdiğimiz bir 4 yıl oldu. Ben bu 4 yıl içerisinde hakikaten evinden, işinden, sağlığından, her şeyden feragat ederek çalışan sizlerin her birine tek tek teşekkürü bir borç biliyorum.
Sayın Başkan, sizi hiçbir yere göndermeye niyetimiz yok. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal hafızasını yüzyıllara aktaran bir parti. Sizdeki kurumsal hafıza bu partinin hak mücadelesine, kadın mücadelesine yaptıklarınız, yaşam hak mücadelesi, yaşam hak projesi en çok kadınlara dokunanlardan belki biri. Kusura bakmayın, sesim pek çıkmıyor. Fakat sizden öyle hiç ayrılmak gibi bir niyeti yok. Kadın mücadelesi sizsiz asla olmaz. Kadın hareketi Sayın Aylin Nazlıaka olmadan asla mümkün değildir. Sayın Aylin Nazlıaka bu mücadelenin önderliğini, liderliğini yapmış, her zaman da bizimle aynı önderliği, liderliği yapacak bir kadındır. Cumhuriyet kadınıdır. Cumhuriyet Halk Partilidir. Bizde Cumhuriyet Halk Partililik mezara kadardır.
Anca o zaman biter. Ondan sonra da çocuklarımıza sirayet eder. Sayın Başkan, size, o kıymetli çalışkan ekibinize ki kimini tanıyorum. Mesela Mehtap Hanım çok kıymetli, tecrübeli bir hanımefendidir. Bu partinin Mehtap Hanım'a, Aylin Hanım'ın ekibine, bu kadar emeğine, tecrübesine, bildiklerine, öğrendiklerini aktarmasına bizim ihtiyacımız var. Biz mücadelemizi arkadaşlar böyle büyüteceğiz. Böyle büyüteceğiz. Biz böyle bir partiyiz. Biz boşuna 100 yıllık parti olmadık. Ve bu parti, Cumhuriyet Halk Partisi, daha nice yüzyıllara Aylin Nazlıaka'larla, Mehtap Hanımlarla, Asu Kaya'yla ve daha nicelerinizle, nicelerinizle daha birçok yüzyıllara gidecek. Onun için Sayın Başkan, siz bizim başkanımızsınız. Öyle hiçbir yere gitmek yok. Anadolu'da birlikte olacağız. Bütün her platformda birlikte olacağız. Çünkü biliyorum ki siz vazgeçmeyen bir kadınsınız. Bu sizin içinize işlemiş. Bizim bütün Cumhuriyet Halk Partili kadınlar mücadeleci. Biz mücadeleyi kimden öğrendik? Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrendik. Biz onun nesilleriyiz. Öyle pes etmek yok. Sayın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde Cumhuriyet Halk Partimizle ilmek ilmek Anadolu'da halkın iktidarını örmeye devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın bir adım arkasında ama onun gibi dört bir köşeye, dört bir yana biz de koşacağız.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş.